Süleyman Bey, şimdi e, bir yarışmanız vardı sanırım sizin.
Evet.
Hemen konuşmaya girdim ama <laughs> bize birazcık o yarışmadan bahseder misiniz?
Hay hay. Dilerseniz önce derneğimizden biraz bahsedelim.
Tabii, tabii olur, olur.
Şimdi biz kültür sanatın içerisindeyiz. bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, İzmir Çocuk Tiyatrosu'nda başladı sanat hikayesi.
Evet.
E, daha sonra radyo programları yapmaya başladık İzmir'de. E, bunun yanında şiir programları, şiir dinletileri yapmaya başladık. İşte derneklerde temsilcilik yapmaya başladık.
Evet.
Federasyonlarda yine aynı şekilde kurucu üyelik, temsilcilik yapmaya başladık derken e, çok genç yaşlarda başladığım için hiç kimseden de bir destek göremedik haliyle.
Evet.
E, kendi çabalarımızla, dostlarımızın, büyüklerimizin elimizden tutması ve desteğiyle e, geç olmadan iki tane kitap çıkarttık. Şükürler olsun Rabbime. E, Kültür Bakanlığı'ndan onaylı ilk kitabımız Gurbetleri Bitir de Gel. Hiç kalmadı elimizde. Onu yenileyeceğiz. İkinci baskısını çıkartacağız.
Evet, görmedim zaten.
Evet. E, bir de malum Üçkağıtçı Meleklerimiz var. E, gerçek yaşanmış bir hayat hikayesi. Ben hemen e, şöyle sizlere de birer,
Evet, hemen burada Üçkağıtçı Melekler diye
biz fırsat bulduğumuz zaman hemen böyle imza günü yapıyoruz.
şöyle vereyim.
Fırsatları değerlendirmek adına.
Evet. Hemen kitabımızı bu şekilde gösteriyoruz. Üçkağıtçı Melekler diye. Sevgili Süleyman Bey'in e, ikinci kitabı değil mi?
Evet, ikinci kitabım.
İkinci kitabı.
Yine yedi tane de kitap hazırlıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Süleyman Bey'in yine bize
Tamam, Mehmet hocamın. Şöyle.
Çok teşekkürler.
imzalayarak vermiş olduğu.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize yüreğinize sağlık.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Emek çok önemli.
Evet. E, dolayısıyla kitaplar çıktıktan sonra işte imza günleri, kültürel sanatsal faaliyetler, bir federasyon, Avrasya Sanat Kültür Bilim Dernekleri Federasyonumuz var.
Evet.
Yine federasyonumuzun kurucusuyum. Yine aynı isimle Avrasya Sanat Kültür Edebiyat Bilim Derneği var.
Evet.
İşte Tiyatro Oyuncuları ve Alternatif Sanatlar Derneği gibi bir sürü derneği e, kurucusu olduk. Yönetiminde yer aldık. E, yirmi beş tane uluslararası federasyonla birlikte etkinlik yaptık, organize ettik.
Çok güzel.
Birçok ülkeden e, dostlarımız geldiler, katıldılar. E, sesini duyuramayan, ezilen halklar gelip seslerini duyurdular etkinliklerimizde.
Çok güzel, evet.
Doğu Türkistan'a ses olmaya e, gayret gösterdik.
Harika.
Kerkük'te savaş vardı. Kerkük'teki halkımız, Türklerimiz eziliyordu. Kerkük'e ses olmaya e, gayret gösterdik. İşte sürekli Yedeyan var. Azerbaycan, e, Doğu Türkistan, Batı Trakya diye böyle e, nerede bir Türk ezilse ona imdat olmaya, federasyon olarak destek olmaya çalıştık yaptığımız etkinliklerle.
Çok güzel.
E, bu minvalde çalışmalarımız devam ediyor.
Bunun yanında bir de gençlik derneğimiz olsun. Artık gençlerimizin yanında birileri dursun istedik. Genç sanatçılarımızı, genç sanatçı adaylarımızı destekleyen birileri olsun istedik. Bu da biz olalım.
Zaten
Birilerini beklemeyelim dedik.
evet, el atmamız gerekiyor değil mi?
Evet, evet, evet. Ee, maalesef şu anda hiçbir destek göremeyen o kadar çok yetenekli ve başarılı gencimiz var. Üniversite çağında, lise çağında, daha küçük çağlarda resim yapan, şiir yazan, işte müzikle uğraşan, sokak çalgıcılığı yapan, e, bunun gibi tiyatroyla ilgilenen, yakın bir zamanda yine tiyatro ekibimizi kurduk. on altı kişilik bir amatörler tiyatromuz var. Antalya'da çalışmalarımıza başladık.
Çok güzel.
E, böyle e, bu minvalde bir uluslararası kültür sanat şöleni yaptık otuz Ağustos Zafer Bayramı haftasında. Akabinde beş tane uluslararası kültür sanat sergisi açtık. Türkiye'mizin her yerinden dostlarımız gelip sergilerimize katıldılar.
Çok güzel.
E, sergimizin birisi otuz Ağustos Zafer Bayramı, birisi yirmi dokuz Ekim e, tarihleri.
Şimdi evet. Tarihler de çok önemli.
Evet, on Kasım Atatürk'ü Anma Günü ve iki tane de araya bir A V M sergisi.
Çok güzel. Evet.
İşte bir de yine kültür sanat sergisi. E, şiirlerle birlikte açtığımız bir de şairlerimizi davet ettiğimiz bir de sergimiz var. E, yine Aydın Kanza Parkı'nda.
Çok güzel. Bunlar evet,
Çok güzel
E,
yani umarım aynı şekilde sergileriniz,
şeyler, çok güzel çalışmalar. Evet.
İnşallah, inşallah.
etkinlikleriniz devam eder.
Evet.
Hemen araya gireyim çünkü şiir okutmak istiyorum size yine bir tane.
Buyurun. Evet, buyurun.
Bir Urfa şiiri vardı.
Hay hay.
Hemen bir Urfa şiirimiz vardı, onu okutalım. Biraz önce Süleyman Bey şiir okurken altyapıyı hemen fon olarak e, Mesut Vay Bu Ne Sitemdir, e, sevgili Güler Duman'ın Sazım türküsünü çalınca <laughs> ben de dayanamadım, hemen peşine bağladım.
Evet. Çok da güzel oldu.
<laughs> Şimdi bir Urfa türkümüz var.
İyi ettiniz, ağzınıza sağlık.
Ee, Urfa türkü, özür diliyorum, Urfa türkümüz değil, Urfa şiirimiz var.
Evet.
Urfa şiirimizde Süleyman Bey'i hemen...
Şimdi enteresandır, Urfa'ya hiç gitmedim. Ama dostlarımız bir Urfa şiirleri antolojisi çıkartacağız dediler.
Evet.
E, kaleminize güveniyoruz. Bir Urfa şiiri yazın. Dedim ya öyle sipariş üzerine şiir yazılmaz. <laughs> Ama e, madem ki böyle bir ricada bulundunuz, araştıracağım, okuyacağım. Dostlarıma soracağım. Ve böyle bir şey çıktı. E, buyurun.
Urfa'ya gitmek e, o kadar önemli değil.
Evet.
Urfa'yı hissetmek, hangi il olursa olsun, tabii yaşayabilmek o da önemli.
Yaşayabilmek, yaşayabilmek. Vatanımızın her köşesi cennet bağı.
Aynen öyle.
Vatanımızın her köşesi fevkalade güzelliklerle dolu. Ee, birçok iline gittim, gezdim, e, yaşadım. Ee, kalan illere de inşallah yakın zamanda gençlerimizle birlikte yaptığımız
İnşallah.
İnşallah.
organizasyonlarla, etkinliklerle sizleri de davet ederek inşallah güzel organizasyonlar yapacağız ve gezeceğiz Türkiye'mizin her ilini.
Peki, o zaman şiirinizi dinleyelim.
Buyurun.